Technological auto Deneme Merkezi'ndeyiz. Bu sefer başka bir ürünle karşınızdayız. Utrai tarafında burada jumpstarter denilen ürünleri görüyorsunuz. Bunların amacı eğer akünüzün voltajı düşükse, mesela araba bekledi bekledi kenarda ya da akünüz yaşlı, ne oluyor? Araba gıv gıv ateşleme almıyor. Arabanın eğer ana çalışmasını düşüren bir şey varsa ana aküsünde, yani o ilk ateşlemeyi yapacak, ilk çalıştıracak akü düşük voltajdaysa o zaman bu ürünlerle besleme yapıyorsunuz. Şimdi ben kamerayla yakın çekim yapacağım. Farklı ürünler var burada. Tabii burada genel olarak bahsedeceğim. Birazdan zaten dışarıda pompayla canlı uygulama da yapacağız. Mesela üzerinde pompa olan, kendi kablosunu taşıyabilen modeller de var. Çıkarıyorsunuz hemen. Aracın lastiğine basıyorsunuz. Lastik basıncınızı da, lastiğiniz indi ya da lastik yolda patladı. Geçici sıvı spreyler var biliyorsunuz. Onlardan basabiliyorsunuz. Ya da deliği tıkadınız diyelim. Sizi gideceğiniz yere kadar götürecek hava basmanız lazım. Onu ayak pompasıyla yapamazsınız. Araçlara da artık aksesuar paketinde çoğu şey çıkmayabiliyor. Eskisi gibi değil. Dolayısıyla bu tarz bir çözümle hem pompa hem akü beslemesi hepsini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi ilk etapta burada göstereceğimiz akünün üzerindeki değerleri gösteren bir cihaz olacak. Hemen şöyle yaklaşalım. Kameramızı da ayarlayalım. Akümüz sıfır bu arada. Aküye bağladık. Eksi kutbu kırmızıyla, daha doğrusu artıyı kırmızıyla, eksiyi siyahla bağladık. Klasik bilinen yöntemle. Utrai'nin burada 12 volttan 2500 amper jump starter'ını görüyoruz. Şimdi buradaki ekranda da 12.7 volt. Hatta ben kamerayı yine tekrar yakınlaştırayım kaç volt olduğunu göstermek için. Biraz tabii dijital görüntü olduğu için titreme olabilir. 12.7 görüyorsunuz burada beslemenin durumunu. Tabii bu kusursuz bir akü. Yani bu sıfır bir akü arkadaşlar. Çiziği bile yok. Yani kullanılmamış bir akü. Ama siz akünüze bağladığınızda akünün durumunu da buradan görebileceksiniz. Bu ürünler sayesinde aküyü söküp başka bir yerde dışarıda beslemeye gerek kalmaksızın gücü düşmüş akünüzü mobil olarak aracınıza çekici araç çağırmadan, yanına bir araç beklemeden, ne bileyim o aracı da riske atmadan. Çünkü şimdi kamerayı tekrar biraz uzaklaştırayım. Bu mevzu biraz otomobil severlerin derin yarasıdır. Konuşmazsam olmaz. Başka bir aracı aküyü beslemek için çağırmak bir problem. Yanınızda devasa kablo, mesela o besleme kabloları uzun oluyor. 3-5 metre olmak zorunda. Bir arabadan diğer arabaya gitmesi gerektiği için. O kabloları bagajda tutmak da mesela bu ürünlere göre pratik değil. Artı yeni nesil arabalarda başka bir araba için kendi arabanızı bağladığınızda arabanın elektronikleri de garip tepki verebiliyor. Dolayısıyla bağlanan araba da kendini riske atmak istemiyor. Böyle jumpstarter ürünleriyle hem başkasını aramak zorunda kalmıyorsunuz hem de bunu kompakt bir şekilde bagajınızda küçücük az yer kaplayarak çözmüş oluyorsunuz. İsterseniz Tatile gitmiş olun, bir yere park etmiş olun. Özellikle de zaten genelde öyle yerlerde olur. Ne zaman bir geziye çıkarsınız, hafif bir uzun yol yaparsınız. Arabayı biraz bir tık uzun süre böyle 2-3 gün kenarda bırakırsınız. Akü zayıfsa yolda kaldınız. Hayda otur, bir çekici çağır, besleyici araba çağır, takviye kablosu bul falan. Bu dertlerden kurtulmak için bu ürünlerin bazılarının üzerinde ışık vesaire de var. Dolayısıyla çalışma anlamında gece karanlığında motorun içine bakmak için falan da kolaylık sağlıyorlar. Şimdi videonun ikinci bölümünde bir pompa örneği göstereceğiz. Basıncın nasıl gözüktüğü, lastiklerin nasıl şişirildiği. Bu ürün kategorisiyle ilgili bütün ürünleri yine teknolojikoto.com'da Jumpstarter ve besleyici takviye ürünler bölümünde bulabileceksiniz. İlk yardım çantası gibi düşünün. Allah ihtiyaç hissettirmesin ama ihtiyaç olduğunda da uğraşmaktan sizi kurtaran, çok ciddi masraflardan da kurtaran bir şey. Çünkü bu ürünleri şöyle düşünün. Bir çekici çağırdığınızda kaça gelir? Bu ürün aracınızda bulunursa hiçbir dertle uğraşmadan belki öyle bir sorunu çözme şansını elde edeceksiniz. Şimdi lastik nasıl şişiyor, basınç nasıl gözüküyor? Örnek bir modelle bakalım. Videomuzun bu bölümünde lastik şişirmeye örnek vereceğiz. Utrai'nin JS5 modeli var. JS5'in artısı pompasının kablosunun arka tarafında hemen saklı olması. O yüzden çok kompakt. Kendisinden direkt çıkıyor pompanın kablosu. Lastiğimizin her zaman olduğu gibi kapağını düşmeyecek bir şekilde bir yere koyalım. Sonra da ardından kilitliyoruz. Şimdi ben yakın çekimlerle göstereceğim. Benim ön lastik basıncım 31,5 gözüküyor şu anda. Kamerayı yaklaştıracağım daha rahat görmeniz için uygulamayı. Şu şekilde kamerayı yaklaştıralım. Evet. Evet, şu anda biraz da böyle kameraya ben ürünü yaklaştırayım. Ekranda 31,5'u görüyorsunuz. Ben OK tuşuna bastığımda durduruyorum çünkü durdurmamın sebebi lastiklerimde çok yüksek bir hava istemiyorum ben. 32'ye geldi şu anda. Buradan canlı takip edebiliyorsunuz. Pil durumunu görebiliyorsunuz. Onun haricinde de artı eksiyle yarım yarım olarak arttırabiliyorsunuz. Yani 32 yerine bakın burada 36,5, 37, 38 diye gidiyor. Dolayısıyla rahat rahat yarım yarım ayarlayabiliyorsunuz. Bir kere birçok benzincide pompaların doğru ölçmediğinden insanlar şikayetçi. Doğru ölçüm yapmış oluyorsunuz. Doğru basınç almış oluyorsunuz. Bu da önemli. Bu noktada yeni nesil arabaların birçoğu uyarı da verebiliyor, lastik basınç uyarısı. Bu uyarılardan da kurtulmanızı sağlayacak diyebiliriz. Hemen alt taraftan ışığa bastığımızda şöyle basılı tuttuğumuzda ışığımızı görüyoruz. Bu da çalışma sırasında arabada gece geç vakitlerde motorun içinde ya da arabanın altında bir şey görmek istiyorsak orada devreye giriyor. Hepsi bir arada bir çözüm arkadaşlar. Tabii şu anda fiziksel olarak burada USB portunu görüyorsunuz. Yani cep telefonunuzu şarj etmek isterseniz, yolda kaldınız diyelim ve iletişim kurma açısından mobil cihazınızı şarj etmeniz gerekiyor. Buradan güç besliyor olması da bir artı. Tüm cihazlar zaten böyle power bank Ve jumpstarter olduğu için power bank özelliği de görüyor. Bu sayede cep telefonlarınızı ve mobil cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Sonrasında yapmanız gereken tek şey tabii ki kabloyu olduğu yere konumlandırmak, şu şekilde kendi sabitleyicisine. Şöyle yapayım ben de. Sert bir şekilde yapılmış. Bu da güzel. Güzel konumlanıyor yani. Cuk oturuyor. Evet, aslında video bitti. Ama şöyle sonuna kadar gelelim. Sizlerle beraber şu minvalde yerine de yerleştirdik. Çantamızda tutabildiğimiz, arabanın bagajına anında atabildiğimiz ışık, şarj, jump start, lastik basıncı hepsini tek bir yerde çözen JS5'ti bu. Ama farklı modeller de var. Daha küçükleri var. Daha büyükleri var. V8, V6, 4 silindir arabaları çalıştırabilen, aküsü bittiğinde, yani düşük seviye, çok düşük seviyeye geldiğinde diyelim aracı çalıştırmaya, bu ürünleri mutlaka incelemek için sizleri sitemize bekliyoruz. Detayları zaten ürün açıklamalarında tüm modellerin mevcut. Hoşça kalın.